Sen de vardın galiba, bir konuşmada bu geçti. 10 bin oy alamaz. Bu kafa almaz. Almaz yani. 2009 19 pardon yerel seçimlerinde Haydar Hoca hatırlarsın rahmetli dedi Uşak'ta belediye başkanı çıkar güzelce kendin.
Evet.
Kazanamasan da onları yürüt. Peki hocam hatırlarsın. 31 belediye meclis üyesini yazdık. İşte mimarı, mühendisi, harita mühendisi, öğretim üyesi, öğretmeni değil mi? Hatırlarsın yani. Güzel bir liste oluşturduk. Tamam vereceğiz. YSK diyor ki 3'ten fazla veremiyorsun. Niye? Başkan müracaatı ona göre yapmışlar.
Evet.
Hemen liste verme işini kapattık. Ve dedik ki biz hiçbir arkadaşımıza kıyamayız. Yani ben mimar adama diyeceğim ki veya öğretmen adama diyeceğim ki sen çık 3 tane meclis üyesinden adam demez mi yani böyle bir güdük şeyle giriyorsun diye. Şimdi biz bunu yaptıysak bugün aynı şey değil mi?
Hangisine girme diyeceksin? 30 çalışmışsın, her şeyin hazır.
Hani şimdi
Girme diyeceksin adama bile mesela bu şey var.
<laughs> o da başka başka bir şey. Ben buraya geriye dönüyorum. 3 tane milletvekilinin ikisi yok. Birinci sırası var. İkinci, üçüncü sırası belli değil. 3-0 alacağız diyor.
Evet.
Yani komedi değil mi? Evet. Komik yani. Çok komiksin Muhammed Bey. Söyleyeceklerim bunlar.